Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun süredir video çekemedik. Bekleyenler var biliyorum, onlardan özür diliyorum. Biliyorsunuz ki göçmenlik sistemi büyük bir revizyondan geçiyor. Ee, biz de bunu çok yakından izliyoruz. Ee, doğru yönü e, tespit etmeye çalışıyoruz danışanlarımızı da doğru yönlendirmek için. Ee, bu konuda da başarılı olduğumuzu dün gördük özetle. Ee, bunu söylemek gerekir. Dün de anons ettiğimiz üzere üç ayrı profilimize Ontario'dan davetiye geldi. Dün Ontario çok büyük bir çekiliş yaptı. Ee, Göçmenlik Bakanı da bütün bu revizyonun başında eyaletlerin bu işe ağırlık koymasını istediğini belirtmişti ve e, eyalet programlarını işaret etmişti. Biliyorum e, çoğunuz orada dışarıda bir umutsuzluk içindesiniz. E, yapılan revizyonları korkuyla izliyorsunuz. Bunun farkındayız. Fakat biz e, profesyonel açıdan baktığımızda hala eyalet programlarının çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. E, şu profili çok e, gördük bu son birkaç ayda. Yani buraya gelinmiş, iyi bir kariyerle bir işe başlanmış, çok güzel çalışılıyor ama yaş yüksek. E, veya işte buraya gelinmiş, eğitim alınmış, mezun olunmuş, bir süredir e, kariyer yapılıyor, çalışılıyor. E, şirketle desteği var. E, ama e, bir şekilde bu ah, sadece Express Entry profili açılmış. İşte dört yüzlerde bir yerde puan takılmış. Öyle bekleniyor umutsuz bir vaziyette. Veya başka bir profil var. İşte e, buraya gelinmiş e, T S iki bin yirmi üç çalışma izniyle. E, burada bir e, iş bulunmuş. B bir B iki seviyesi İngilizce var. İşte karo döşemesi yapıyor. Yer kaplaması yapıyor. Bu tarz işlerde çalışılıyor. Bunlarda da bir şey olamayacağı, Express Entry üzerinden yeterli puan olmayacağı gibi bir düşünce var. Arkadaşlar bu profile çok karşılıyoruz. Bunların beklemesine gerek yok. Eyalet programları üzerinden eyalet adaylığı alarak Express Entry'den bağımsız olarak burada profil açılabilir. Bu profilde yaş sorun değil. Ee, yaşın dışında işte aldığınız maaşa puan veriliyor. Ne kadar yüksekse o kadar çok puan veriliyor. Geçen yıl ne kadar vergi beyanında bulundunuz, gelir beyanında bulundunuz. Ee, bunlara bakılıyor, ona göre puan veriliyor. Yani kariyerinize ve Kanada'ya faydanıza puan veren sistemler var Ontario'nun e, eyalet programları içinde. Tabii sizin için diğer eyalet programlarını da değerlendirebiliyoruz. Yani belki de başka bir eyalette size ihtiyaç var. Yani lütfen bu konularda bilgi sahibi olmaya çalışın. Gelin konuşalım. Ee, umutsuz değil durumlar. Ee, hala yani bu tarz programlardan kabul alınabiliyor ve eyalet programları üzerinden P R'a ulaşmak mümkün. Lütfen bize ulaşın, gelin konuşalım, durumunuzu değerlendirelim.